İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok sevdiğim bir renkle geldim. Ben bu rengi çok seviyorum hanımlar. Çok da güzel bir renk. Sıralı güzel bir model yapmayı düşünüyorum. Daha önce zürafalarımı yaptım. İp olarak leylak ip kullanıyorum ve hemen beraber yapımına geçelim. Hanımlar, başlangıç olarak yine her zamanki gibi uzun olan tarafın, ipimin uzun tarafını şu baş parmağımla tutarak iğnemi ilk zürafadan şöyle batıyorum. Buradaki ipim iğnemin üzerinde kalıyor. Altta çift katlı olan ipim ise iki kere iğneme dolayarak çekiyorum. Hanımlar, çektikçe bu baş parmağımı bırakarak ipimi bu şekilde azıcık bırakarak sıkıyorum. Şöyle. Şimdi bir tane zürafa yapalım. Hanımlar, ipimizi bu arada güzel bir şekilde gerdirelim ki düğüm dolanma olmasın. Şimdi ikinci zürafaya batıyorum. Bu ipim üstte kalıyor. Alttakini bir kere doluyorum. Bu iki parmağımla şuradan ipimi uzatıyorum. Şöyle. Bu arada ters dönebilir, hiç sıkıntı değil. Düzeliyor sonra. Şöyle bir tane pıt pıt yaptım. Hemen ikinci zürafama batıyorum. Bir kere doladım. Buradan iki parmağımla tutarak şöyle pırpır yapıyorum. Tekrar aynı şekilde parmağımla boyunu sabitliyorum. Boyunu parmağınızla ayarlayıp kısaltıp uzatabiliyorsunuz. Şöyle battım, ipim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. Şöyle parmağımla tutarak pırpırımı yaptım. Hanımlar, dediğim gibi ters dönerse ikinci sırada düzeliyor. Bu şekilde devam edelim. Şöyle parmağımla tutup ayarlıyorum. Bakın, tek doluyorum. Çift dolamayın. Çift dolarsanız ters döner. Tek doluyorum ama sık çekiyorum. Bakın, tek doladım. Şuradan parmağımla ayarladım. Bastırıyorum, sıkıyorum. Mantığımız çok kolay.
Hanımlar bu şekilde devam edin. Altı bu şekilde tamamen oluyor. Siz yazma yapacağınız için. Bu arada namaz örtülerinde de yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Çünkü namaz örtülerinde bacak niyetine bu şekilde yapabilirsiniz. Bu bir tür bacak da sayılır. Şöyle ben devam ediyorum. Biraz daha ilerleyip geliyorum. Hanımlar bu şekilde ilerledim. Dilerseniz ikinci sırasını başka renk iple yapabilirsiniz. Ben kendim tek renk kullanıyorum. Biraz sıralı daha güzel olsun istiyorum. Ama dediğim gibi arasına renk katmak isteyen olursa arasına renk katabilir. Şimdi şuraya sabitliyorum. İlk pırpırıma sabitliyorum. Bakın pırpırlarımız, dönen pırpırlarımız bile bu sırada düzeliyor. Çünkü bu sırada zürafa yapıyoruz. Her bir pırpıra batarak şöyle bir zürafa. Bakın bu şekilde tutalım. Zürafa yaparken tek doluyoruz. Şöyle zürafa yaparak bu sırayı bitirelim. Hanımlar bu şekilde bu sıramızı tamamlayıp gelelim. Hanımlar bu sırayı bu şekilde yaptım. Bu arada ötüyle çok güzel duruyor bu model. Ötü yaptıktan sonra kalıp gibi duruyor. Şimdi ikinci yani son kısmına geçelim. Son sırası da yine çok kolay olacak. Şöyle ilk zürafaya ipimi sabitliyorum. Bakın bir tane zürafa yapıyorum. İki kere dolayarak zürafama batıyorum.
Şöyle zürafamın tepesinde iki tane küçük pırpır yapıyorum. 1, 2. Şu ileri zürafaya batarak şöyle geldim. Şuraya tekrar bir zürafa, geriye gidiyorum. İki tane küçük pırpır. 1, 2. Hanımlar, bu çok çıtı pıtı bir model. İnce sevenler için yaptım. Şöyle modelimiz bu şekilde devam ediliyor. Biraz daha yapalım. Bir zürafa, zürafaya battım, geriye döndüm. Şurada bir pırpır ve iki pırpır. Tekrar batarak aşağı. Mantık aynı. Bir zürafa, zürafaya batıp geriye gidiyorum. Geride iki tane pırpır, küçük pırpır, 1 ve 2. İleriye batarak indim. Model bu şekilde. Ama bittikten sonra modelimiz tabii daha güzel görünüyor. Şimdi küçük parça yapmak farklı, tamamen yazmaya yapmak farklı. Küçük parçada modeller kendini göstermez ama bütün yaptığınız zaman çok da güzel olacağını düşünüyorum. Hanımlar, dört kenara bunun fiyatı 200'den aşağı olmamalı. Çünkü model kolay ama denkleştirmek zor hanımlar. Bütün pırpırları aynı yapmak çok sıkıntı. Herkes beceremeyebilir. O yüzden dediğim gibi denklenmesi kolay olmadığı için fiyatı 200'den aşağı olmamalı. Ben tamamen bu şekilde yapıp geliyorum. Hanımlar, modelimi bitirdim. Modelimiz bu şekilde birazcık marullaşma oluştu ama ütüyle çok çok güzel duracaktır. Emin olabilirsiniz. Daha önce de yaptığım bir model olduğu için kesinlikle tavsiye ediyorum. Ütüyle kusursuz duruyor.
Şöyle göstermek istiyorum yakından da. Modelimiz hem kolay hem de gayet güzel bir model, sıralı bir model. Dediğim gibi aralarını veya üstünü renkli yapabilirsiniz ama ben kendi tercihim tek renk olmak oldu. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.